Merhabalar arkadaşlar. Yapmış olduğumuz led ampul uygulamasını göstereceğimiz bu bildiğiniz o 220 voltla çalışan led ampul. Biz bunun içini açtık ve buradaki led aksamını çıkarttık. Daha sonra oto yedek parçacılardan almış olduğumuz 12 volt duy ile bu işlemi gerçekleştirdik. Siz bunu LED'e çevirmeniz lazım. Biz elimizde bu vardı. Deneme amaçlı bunu taktık ama bunu LED'e çevirmeniz lazım. Çünkü şunu kapattığımızda ısıdan dolayı erime yapabilir. Çünkü bunlar çok enerji çeker. Testimizi şöyle yapalım sizler için. Bunları piknikte, yolda kaldığınızda çok işinize yarayacak ve elinizdeki parçalarla değerlendirebileceğiniz bir şey. Bunu çakmaklığınızdan, aracınızın çakmaklığından 5 metre, 6 metre aracınızın kullanacak olduğunuz duruma göre kablo ile uzatarak çakmaklıktan enerji alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.